Polis! Baskın var. Be quick! Çabuk olun. Haydi toparlanın. Come on, come on. Hadi, hadi çabuk.
Hadi hadi çabuk.
Come on, acele edin.
Yat yere, yat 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 yat. Yat. Yat.
Herkes ellerini kaldırsın.
Ellerinizi kaldırın.
Kımıldama. Yat yere, yat, yat.
Kalkma, kalkma, kalkma. Yerde kal.
Kaldır elleri, kaldır. Herkes ellerini kaldırsın dedim. Yat.
Yat, yat, yat.
Kaldır elini.
Hands up. Kımıldama, kımıldama. Kalkma, yerde kal. Kımıldama.
Don't move, don't move.
Yat.
Hey, dur, yaklaşma. Ebola, yaklaşma, Ebola.
I am resigning from the Ministry of Defense.
Savunma Bakanlığı görevimden istifa ediyorum.
There is an ongoing debate about Operation Pyramid.
Piramit operasyonunun yankıları artarak sürüyor.
Under Secretary Steve Collins, who was to blame for fake projects from defense industry, has been arrested.
Savunma sanayine ait projelerin holdinglere sızdırılmasından sorumlu tutulan Müsteşar Steve Collins tutuklandı.
Collins' statements correspond precisely to information from Pyramid documents.
Collins'in ifadeleri piramit belgelerindeki bilgilerle örtüşüyor. Sızdırılan belgelerde nedenini açıklamadan istifa eden Senatör Richard Preston hakkında da Orta Afrika'daki etnik gruplara silah sağlamak suçlaması bulunuyor.
The stolen documents include accusation that the Senator Richard Preston procured weapons for ethnic groups in Africa. Laboratory staff died virus which was detected at this laboratory and left out from the laboratory grounds.
Laboratuvarda bulunan görevliler, patlayan bir deney tüpünden sızan, o laboratuvarda üretildiği tespit edilen ölümcül bir virüs nedeniyle hayatını kaybetti.
Other arrested technicians have been quarantined in a special Research are carried out.
Tutuklanan diğer çalışanlar özel bir yerde karantinaya alındı. Olayla ilgili incelemeler sürüyor.
The laboratory, which was called by Pyramid documents, shall be assumed to fabricate viruses for communicable diseases.
Piramit belgelerinde adı geçen bu laboratuvarın salgın hastalık virüsleri üretmekte olduğu iddia ediliyordu.